Hiç kimse sana ben gibi bakmaz.
Uçtum diyelim, göklere değdim peki.
Canım feda olsun.
Daha dolmamış. O benim o, kimseye vermem benim o.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu.
Gayret, hele sıkı dur hele sabret. Başını eğmedik.
Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Rüyaydı farz et hadi.
Ne dedin, ne dedin?
Duydun.
Hayır, duymadım. Uçak geçti.
Gayet duydun Doruk.
Bir daha söyleyeceksin yoksa bırakmam seni.
Hayır.
Duymadım. Duymadım.
Hayır.
Bir daha söyleyeceksin.
Watch, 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 watch.
Hadi hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret.
Başını eğmedik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret. Başını eğmedik tut.
Asiye Atakul'un.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış.